ELAZIĞ BAĞIMSIZ MİLLETVEKİLİ ADAYI PROFESÖR DOKTOR YASEMİN AÇIK, Gönüllü Gençlik Platformu tarafından düzenlenen Gençlik Buluşması'nda gençlerle bir araya geldi. Profesör Doktor Açık öte yandan seçim çalışmaları kapsamında esnaf ve vatandaşlarla da bir araya geldi. ELAZIĞ BAĞIMSIZ MİLLETVEKİLİ ADAYI PROFESÖR DOKTOR YASEMİN AÇIK gençlerle buluştu. Profesör Doktor Yasemin Açık gün içerisinde mahallelerde esnaf ziyaretlerine de devam etti. Elazığ'ın bağımsız milletvekili adayı Profesör Doktor Yasemin Açık, Gönüllü Gençlik Platformu tarafından düzenlenen Gençlik Buluşması'nda gençlerle bir araya geldi.
Gençlerin desteğini alarak sizlerin alkışlarınızla geliyor. Daha güçlü bir Elazığ gençliği için, sizler için.
Büyüyor daha güçlü Elazığ. İşte geliyor hepimizin ablası. Düşünmeyin an aydınlıktır sonrası. Güçlü ve kararlı bir vekilden fazlası. Onunla büyüyor daha güçlü Elazığ.
Elazığ'ın aydınlık yüzü genç kardeşlerim. Elazığ'ın geleceği, teminatı genç kardeşlerim. Kesintisiz enerji kaynağım genç kardeşlerim. Yol arkadaşlarım, değerlilerim, sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz, iyi ki beni yalnız bırakmadınız, iyi ki beni şereflendirdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Yağmur, çamur demeden sürekli çalıştınız, sürekli koştunuz. Adeta benim gençlik kollarım gibi emek verdiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var olun. İyi ki varsınız.
Konuşmaları gençlerin sloganlarıyla kesilen bağımsız aday Profesör Doktor Açık, Elazığ'ın değişimini siz gençlerle yapacağız dedi.
Her zaman hizmet için koşan, her zaman bu şehir için sizlerle birlikte emek veren bir ablanız olacak ve birlikte şehre emek vereceğiz, şehre katkı sağlayacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, aslında Elazığ'ın gençlerin sorunları çok. İstihdam sorunumuz var.
Sağ olun. İstihdam sorunumuz var. Yine gençlerimizin kamuya girerken maruz kaldığı sözlü sınav var. İnşallah bu sözlü sınav da kalkacak. İstihdam alanları da artacak. Elazığ'da fabrikalar olacak. Gençlerimizin bütün istekleri karşılanacak inşallah. Şunu çok net söyleyeyim. İnşallah nasip olur da vekil olursak öncelikle devletin kaynaklarını, yatırımlarını, ödeneklerini Elazığ'a getirerek kamunun gücüyle Elazığ'da yatırım yapacağız inşallah. Ve buralarda gençler, kadınlar çalışacak. Ayrıca gene özel sektörde sanayici arkadaşlarımın gelip Elazığ'a yatırım yapmaları için onları mutlaka sürekli yanlarına giderek buraya getireceğim. Burada yatırım yapacaklar ve sizler çalışacaksınız oralarda inşallah.
Yasemin Açık, Yasemin Açık, Yasemin Açık.
Ayrıca biliyorsunuz ki bu şehrin çok cefakar, fedakar iş insanları, sanayicileri, esnafı, sanatkarı var. İnşallah onları da güçlendireceğiz. Devletin kaynaklarıyla ve başka bulacağımız kaynaklarla onları da güçlendireceğiz. Onlar da Elazığ'da yeni yatırımlar yapacak. Elazığ'ın gerçek sahiplerinin de Elazığ'a yeni yatırım yapmalarını sağlayacağız. Fabrikalar açılacak, istihdamlar açılacak inşallah. Ayrıca bir fikri olan, yatırım yapmak isteyen, girişimci olan genç kardeşlerimiz, kadın kardeşlerimiz, İnşallah onlara da melek yatırımcı gelecek. Onlar da kendi işlerini kuracaklar inşallah. İnşallah birlikte sosyal, kültürel ve sportif faaliyetlerinizi rahatlıkla yapabileceğiniz yerleri oluşturacağız. İnşallah yaşadığınız yerde, üniversitenin yanında gençlik merkezi gibi çalışan, hem içinde kütüphanesi olan hem derneklerinizin sosyal faaliyetlerinizi yürütüleceği bir merkez oluşacak inşallah. O merkezde de sizler stres atacaksınız, proje üreteceksiniz, İnşallah sosyalleşeceksiniz, bir araya geleceksiniz ve şehrimiz için ortak akıl oluşturacaksınız inşallah.
Profesör Doktor Açık bu seçimden sonra Elazığ'da hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve siz gençlerin sesi gür çıkacak ifadelerini kullandı.
Biliyorsunuz ki artık Elazığ'da bu seçimden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Her şey değişecek. Elazığ bundan sonra asla eskisi gibi olmayacak. Sizlerin sesi gür çıkacak. Sizlerin istekleri gerçekleşecek. Sizlerin yanınızda bir ablanız olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Değerli kardeşlerim, çok çok teşekkür ediyorum. Ya ne güzelsiniz gençler. İyi ki varsınız. İyi ki, iyi ki benim can kardeşlerimsiniz. Sağ olun, var olun.
Sofrası açık, yoksula fakire hep eli açık.
Öte yandan Profesör Doktor Açık seçim çalışmaları kapsamında esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelmeye devam ediyor. Bağımsız aday Profesör Doktor Açık, Kültür Mahallesi Şehit İdris Doğan Caddesi, Vali Fahri Bey Caddesi, Doğukent, Ulukent ve Sanayi mahallelerinde hem esnafla hem de vatandaşla buluştu.
Boşuna kendisini yoruyor.
Peki.
Yorulmasına gerek yok. Sağ ol.
Ben herkese gideyim istiyorum, gidemiyorum. Kusura bakmayın vallahi.
Vallahi gidiyorsun daha bundan fazlasını bekleme. Allah kolaylık versin.
Amin. Hocam ne mutlu bize. <laughs> Ay canım benim.
Sizleri vekil olarak göndereceğiz inşallah 14 Mayıs'ta.
Beni yalnız bırakma.
Ne demek? Aile olarak 12 tane oyumuz var. Hepsi sizindir.
Çok sağ ol, çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Sadece dedim sizi bir göreyim. Selam vereyim.
Çok sevindim.
Yolunuz açık olsun.
Adaylığınızı duyduğumuz an oyumuz netleşti. O dakika netleşti.
Çok
Kararsızdık yani. Netleşti, emin olun.
Çok teşekkür ederim.
Biz gittikten sonra vekil olarak burada size bir patika ikram ettik.
İnşallah.
İnşallah.
Seni bırakmayız.
Gençler de öyle. Gençler de beni yalnız bırakmayacak inşallah.
İnşallah, inşallah. Hayırlı uğurlu
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hakkında hangisi hayırlısı Cenab-ı Hak onu yapsın.
Amin. Amin.
Rabbim yalnız yanında olsun.
Amin. Teşekkür ederim desteğiniz için. Oy, kıyamam.
Zaten arkanda kafa yorma.
İnşallah sizlerin desteği Allah'ın izniyle.
Yani sizlere haksızlık yapıldığını biliyoruz hocam. İnşallah, inşallah bu sefer kazanırsınız gerçekten.
Evet. İnşallah.
Yani
İnşallah beraber şehrimize sahip çıkacağız.
İnşallah hocam, inşallah.
Yok sen hiç, biz hep evde her akşam konuşuyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Hiç o yandan da merak etme.
Firmalarınızın ekmeğini yemişim, sizin işlerinizi yapmışım. Yani ben burada değil, ben Milas'ta bile dahi sizin eşinizin yemeğini yemişim ben. Yani burada değil yani tek sadece Elazığ'da demiyorum yani. Ben şunu söylüyorum. İnşallah da siz gelirsiniz. Temennimiz o.
Buradayız, el eleyiz. Mahalle olarak da sizden beraberiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben müdürüme de söyledim. Keşke sen mahallenin potansiyelini, siz mahallenin potansiyelini bir mitingle görebilseydiniz. Burada yani yapamadık. Yapamadık. Siz çok yoğundunuz. Bir türlü
Yapamadık gerçekten.
Ama inanılmaz bir teveccüh var yani. Onu
Alanya'daydım.
Evet.
Sırf seçim için oyu size vermek için gitmemişim. Geri gitmem de.
Ya,
Seçime kadar buradayım ben.
Sizin yani vekil değilsiniz, ona rağmen şu an bu şehre faydanız var.
İnşallah her zaman
Binlerce insan şu an yanınızda çalışıyor, ekmek yiyor. Bu bile yeterli.
Her zaman şehre
Her zaman takdir insanlardan
Bu bile yeterli. Gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. Aa, çok güzel yakıştı.
Yakıştı lacivert.
Sana her şey yakışır.
Çok teşekkür ederim.
Sana Türkiye Büyük Millet Meclisi yakışır. Yasemin Hanım, bu mahalleyi bizi kurtar. Size Türkiye Büyük Millet Meclisi yakışır. Size bakanlık yakışır.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah seni bakan olarak yollayacağız oraya.
Annem evden çağırdı, sizi görmeyi çok istiyordu. Evdeydi. Koşa koşa geldi canım.